Arkadaşlar herkese günaydın. Güzel bir pazar günü yaylaya gidiyoruz. Birkaç video çekmeyi planlıyoruz. Bakalım. Bir on günde bir, en az haftada bir kere arabayı çalıştırmamız lazım. Bir yola gitmemiz lazım. Yatmayla olmuyor çünkü her hafta düzenli olarak gideceğiz bir yerlere. Geniş açıyla çek ama öbür koltuktan çekebilirsin. Güzel görünelim yani.
Kuş düşün. Kuş.
Ne olmuş?
Bir kaza olmuş herhalde de.
Ne yapacağız şimdi? Herkes geri dönüyor.
Acaba otobüs mü bir kaza yaptı lan? Ha?
Hiçbir fikrim yok. Ama herkes geriye dönüyor. Meraklı ya. Bizim Türk milleti var ya.
Vallahi ben de merak ettim şahsen de.
Hepsi iniyor. Yarısı da geri dönüyor Haso. Ne yapalım?
Reis işin uzunsa böyle geriye dön. Arka iş mahalleden öbür tarafa çıkarsın. Buradan böyle geriye dön.
Biz de iç mahalleden gidelim.
Buradan böyle geriye dön. Bu kavşaktan araya mahalleye gir. Şu dağın arkasından öbür tarafa çıkacaksın. Salih sen video çekiyor musun?
Hı hı.
Dur dur videoyu bir daha.
Herkes geriye döndüğü için biz de geriye dönüyoruz.
Orada büyük bir kaza olmuş herhalde de. Biz de dönüş yapacağız mecbur. Arabayı çeksen oradan.
dört yüz üçün manevrası Allah'tan çok güzel. Çok rahat dönebiliyoruz yani.
Wow, gerçekten ya. Normal bir araç gibi döndük. Orada çok ne olmuş ben çok merak ettim.
Orada bir kaza olmuş da.
Evet.
Az kötü bir kaza herhalde. Savcı bekleniyor tahminim. Ölümlü bir kaza olabilir büyük ihtimal.
Ha. Burada da trafik var. Şimdi ne yapacağız?
Her türlü çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Kapalı kapalı. Kaza olmuş, yol kapalı. Geri döneceğiz. Reis kaza var, kapalı yol.
Bak adam bakıyor, bir şey desen.
Trafik kazası var da ölümlü herhalde, savcı bekleniyor. Kapalı. Kapalı.
Yavaş, dikkat et. Evet, herkes geriye dönüyor şu an. Şu da şaşırdı ne yapacağına. <laughs> Bir ileri bir geri. Trafik kilit.
Trafik kilit ama kimse bilmiyor ki. Oraya buraya bir polis koyup yolu kapattıklarını belirtilebilir aslında.
Herkes o tarafa gidiyor tabii. Hiç kimse de demiyor bunlar neden geri dönüyor diye.
Baba yol kapalı kapalı, gitme.
Sağa dönemezsin ki.
He dönersin sağa.
<laughs>
yüz metre ileri kapalı komple, gitme boşa. Kalırsın orada. Ölümlü bir kaza var herhalde, kapalı yol komple. Ben sağa döneceğim diyor. E biz de döneceğiz sağa ya.
Döndün sağa hadi.
Kapalı başkan, kapalı. Arkadaki arabaya dikkat et, geri gel. Git oradan git, kapalı yol. Bir dönüvereyim ben. Bir dönüvereyim ben diyorum oradan. Ölürsün zaten oradan beklesen.
Acelesi var, acelesi.
Kaza var.
İnşallah çok kötü değildir ya.
İnşallah.
Allah düşmanımıza bile göstermesin. Zor o işler ya.
Amin inşallah.
Buradan kemerin içinden geçeceğiz. O köprü dar mı acaba lan? O köprüden geçebilecek miyiz acaba? He?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Girdik buraya da. Oradan da Saklıkent yoluna çıksak olacak da neyse. Boş ver. Yine gidince göreceğiz.
Zaten o köprü tek e, e, girişlik yani. Karşıdan araba gelmiyor. Bekliyor seni.
Değil mi?
Hı hı.
Kapı açık gidelim bari ya.
Ekim'in onundayız. Yaz gibi sıcak var hala.
Aynen. Arkadaşlar biraz önce yol kapalıydı. Herkes kaza var dedi. Biz de otomatikman kaza olduğunu düşünmüştük. Halbuki mevzu kaza falan değilmiş. Birazdan yolu dolandığımız zaman gördük. Bisiklet yarışçılarının yarışı varmış. Yol o yüzden kapalıymış. Biz de geriye dönmek zorunda kaldık bir kere. Mevzu oymuş yani. <laughs> Biz Türk milleti olarak hemen bir şeye kılıf uydurmasını çok severiz. Orada sağ tarafta beklesek olacakmış.
Evet.